Herkese merhaba arkadaşlar. Efeler Mahallesi'ndeyiz. iki adet yeni bitmiş sıfır müstakil girişli bitişik nizam villamız var. Her birinin kendine ait girişi var. Kendine ait bahçesi var. Yalnız bir çekim yapacağım arkadaşlar. Çünkü bizim kameraman Hakan yoğunluktan dolayı gelemedi. O benim bıraktığım tapularla ilgileniyor. Ben de fırsat bulmuşken dedim hemen gideyim birkaç tane çekim yapayım. E, video atmadan olmuyor biliyorsunuz. Her gün iki ya da üç tane yeni video giriyoruz. Genelde güncel evleri giriyoruz arkadaşlar. Burası da tamamen bitmiş, tertemiz, güzel bir villa. Şimdi fiyatı da söyleyeyim. Sonradan neden söylemedin diyorlar. Başlığa da yazıyorum aslında ama arka taraf bir milyon yüz bin T L. Ön tarafta bir milyon iki yüz bin T L. Pazarlığı mevcut arkadaşlar. Bunların ikisinin de kendine ait girişi var. Kendine ait bahçesi var. Otomatik panjurlu, ses ve ısı yalıtımlı, doğalgaz tesisatı hazır. Merkezi konumda Altınkum'a dört kilometre mesafede, sağlık ocağına, semt pazarına çok yakın. Altyapısı tamamlanmış, hiçbir eksiği yok. Gerçekten güzel bir yer. Şimdiden iyi seyirler. Herkese tekrar merhaba arkadaşlar. Burası bizim tanıtımını yapacağımız villanın girişi. Şimdi şöyle gösterelim. Gördüğünüz gibi bu giriş bize ait. Hemen yan tarafındaki giriş de arka cephe villaya ait. Ön taraftaki bahçe kullanımı tamamen bizim. Buraya kadar bir bahçe terası yapılmış. İstenirse üstleri pergole ile kapatılabilir. Yanlar kapatılabilir. Şöyle göstereyim. Güvenlik kamera kayıt cihazımızın tesisatı şurada. Kapalı devre bunlar arkadaşlar. Hemen şurada da yerler tanıtmıştık. Hatırlarsanız orası da bir milyon yüz elli, bir milyon iki yüz bandındaydı. Çevrede artık fiyatlar bu. Efeler Mahallesi'ndeyiz. Merkezi konumdayız. Yalnız bir çekim yapacağız. Şöyle gösterelim burayı tekrardan. Bunlar dörtlü bitişik nizam. Şöyle yan tarafındaki gibi göstereyim. Dörtlü bitişik nizam. Ama her birinin kendine ait giriş var. Şimdi arka taraftaki villamızın girişi de bu şekilde. Genelde arka tarafın bahçesi biraz daha geniş olur. Yan tarafta da böyle bir yeşil alanımız var. Bu da gayet kullanışlı olmuş. Ana giriş kapımız salona açılıyor. Salona girdiğimizde, giriş yaptığımızda sağ tarafta mutfak kısmımız, sol tarafta da gördüğünüz gibi salonumuz var arkadaşlar. Karşı tarafta yukarıya çıkış merdivenlerimiz ve onun altı da lavabo olarak değerlendirilmiş. Genel bir görünümünü göstereyim şöyle.
Çok geniş, güzel bir salon, mutfak. Şurada da tesisatımızın yeri. Arada sırada böyle çekimler yapacağız. Arada sırada iki üç kişi de çekim yapabiliriz. Bundan sonra müteahhitlerle beraber de gezeceğiz. Yaptıkları inşaatları kendileri anlatacak. Elimizden geldiği kadar şeffaf bir şekilde size ulaşmaya çalışıyoruz. Emeklerimiz de boşa çıkmıyor arkadaşlar. Gerçekten çok teşekkür ederim. on bin takipçiye son üç yüz kişi kaldık. İnanın bizi çok mutlu ediyor İnsanlardan aldığımız tepkiler. Gördüğünüz gibi beyaz, mat beyaz dolaplarımız granit ve üst tarafı da yine beyaz çerçevelerde antrasit gri camlarla uyumlu. Gayet şık, güzel bir mutfak olmuş. Burada dediğim gibi lavabo olarak merdiven altı değerlendiriliyor. İsterseniz siz depo olarak da kullanabilirsiniz. Şöyle gösterelim. Karşı tarafta artık bu televizyon merkezi sistem buraya konmuş ama bu kaldırılır büyük ihtimal. Çok da böyle televizyon ünitesi gibi de durmuyor. Böyle kayıt cihazı sanki raf, dolap gibi bir şey olmuş ama yani isteğe göre kalabilir ya da kaldırılabilir. Bu basit bir şey. Toplamda üç tane odamız mevcut. Alt taban oturumu elli elli beş metrekare, altmış metrekare civarlarında. Orta katta arkadaşlar iki tane odamız, bir ortak kullanım banyo, lavabomuz var. Gördüğünüz gibi merdivenden çıktığımızda güzel bir banyo ve lavabomuz var. Duşakabin eksik, o da en kısa sürede gelecek. Sürekli yorumlar geliyor kardeşim, samimiyetine hayranız, samimiyetine güveniyoruz diye. Gerçekten beni çok mutlu ediyorsunuz. Elimizden geldiği kadar da aslında akşama kadar her gün elli altmış kişi arıyor. Yani şurayı tanıt, burayı tanıt, gel burayı çek. Ama sevmediğim, güvenmediğim, bilmediğim yerin tanıtımını yapmıyorum. Yani bu artık nasıl diyelim size, bana güven vermeyen bir müteahhitin yerini pazarlamak benim için insanları kandırmaktan başka bir şey değil. Gayet güzel, geniş bir odamız var burada da. İstenirse buraya da dolap yapılabilir. Rahatlıkla da sığacaktır.
Yatak başlığı hoş olmuş, güzel olmuş. Yani kalp olmamış en azından. Kalpli falan şeyler oluyor. Süpürgelikler, sineklikler diyecektim. Süpürgelikler arkadaşlar yine antresit gri, kapılar lake, mat, beyaz. Artık bu kapılar kullanılıyor. Yani bunu herkes söylüyor ama bu kapılar kullanılmak zorunda. Sonuçta bir milyonun üzerinde istenen evler arkadaşlar bunlar. İlla ki kaliteli malzeme kullanacak. Ama kaliteden kaliteye de fark var. Burada da geniş bir balkon var. Hatta çıkalım orayı da gösterelim. Kaliteden kaliteye de fark var tabii ki. Şöyle göstereyim. Güzel geniş bir balkon. Ön tarafımız bu şekilde. Karşıda inşaatlar devam ediyor. Şimdi şöyle de bir şey var. Tek başıma çekim yaptım da biraz böyle kamerayı aşağı yukarı çevirebiliyorum. Bunun için kusura bakmayın. En üst katta da yine bir odamız, bir terasımız, bir de ortak kullanım banyo, lavabomuz var. Burası da gayet geniş. Kullanışlı güzel bir banyo, lavabo değil. Oda. Oda. Banyo, lavabo diğer tarafta. Artık sıcaklıklar arttı, otuz derece. Gelirken bence hazırlıklı gelin. Ve burada da bir banyo lavabomuz var. Şimdi gayet güzel bir ev tanıttım. Terasa bakacağız. En son şu merdiven boşluğunu da göstereyim. Her yeri en ince ayrıntısına kadar göstermeye çalışıyorum arkadaşlar. Korkuluklar yine antresit gri. Priz çerçeveleri yine aynı renk. Kapı çerçeveleri aynı renk. Camlar biraz daha gri. Ve burada da bir terasımız var. Terasın üstü kapatılacak. O da bir hafta içinde tamamlanmış olur. Şöyle terası göstereyim. Ardından kapanışımızı yapalım arkadaşlar. Güzel bir villa izlediniz arkadaşlar. üç artı bir müstakil girişli iki tane villamız var. Arka cephe ve ön cephe. Arka cephenin fiyatı bir milyon yüz bin T L. Ön cephenin fiyatı da bir milyon iki yüz, bir milyon yüz elli bin T L civarlarında değişiyor. Alıcısını bekliyor. İkisinin de kendine ait bahçesi var. Otomatik panjurlu, ses ve ısı yalıtımlı doğalgaz tesisatımız hazır. Merkezi konumda güzel bir villa izlediniz. Artık villa mı müstakil ev mi bunun kararını siz verin. Şöyle de bir durum var arkadaşlar. Buraya gelirken uyarıyorum. Her videoda da uyarmaya devam edeceğim. Tapu süresi on gün olarak baz alın. Çünkü tapular yetişmiyor. Gerçekten tapular yetişmiyor. on gün önceki verdiğimiz işlemi bekliyoruz hala. Mesela işte Erkan abiye bir yer verdik. O doksan bin liralık arsalardan aldı.
Amerika'da. Onun tapusu mesela on iki on üç gün oldu, bekliyoruz. Ondan sonra işte birkaç tane yurt dışından gelenler var, bekliyoruz. Ya izninizi ona göre ayarlayın ya da burada tanıdığınız, güvendiğiniz biri varsa ona vekalet verin arkadaşlar. Yoksa işlemleriniz gecikebilir, yetişmeyebilir. Buna göre de hazırlıklı gelin. Kendinize çok iyi bakın. Güzel bir villa izlediğiniz kanalımıza destek olmak için de beğeni ve yorumları eksik etmeyin.